Birçoğumuz yaşamımızın büyük bir bölümünü dışarıda geçiriyoruz. Çalışmak, alışveriş yapmak, eğlenmek. Kısacası yaşamımızı sürdürmek için dışarıda olmaya ihtiyaç duyuyoruz. Bir an dışarıda olmanın sizin için büyük bir tehdit haline geldiğini düşünün. Vücudunuzun dışarıya her adım attığınızda kendi alarmını devreye soktuğunu, kalbinizin çarpmaya başladığını, nefes alamadığınızı ve olmak istediğiniz tek yerin eviniz olduğunu düşünün. Bu durumdayken yaşamı sürdürmek imkansız mı diyorsunuz? O zaman gelin Gaye'nin hikayesini dinleyin ve agorafobi ile tanışın.
Sıradan bir gündü diyebilirim. Son zamanlarda biraz yoğun çalışmıştım. Bunun da yorgunluğu vardı. Bir yandan son haftalarda yaşanan canlı bomba olayları tüm ülkeyi etkilediği gibi beni de etkilemişti. O gün oldukça kalabalık bir grup müzemizi ziyarete gelecekti. Ben sorumluydum. Diğer arkadaşım da izinli olduğu için ziyaretçilerin karşılanması, bilgilendirilmesi, gezdirilmesi hepsi benim görevimdi. O gün bize verilen sayının üzerinde bir grupla karşılaştık. Her zamanki gibi işe koyuldum, ziyaretçilerimizi karşıladım. Şüphelendiğim şahsı ise büyük salondaki bilgilendirme aşamasında fark ettim. O an canlı bombalarla ilgili yapılmış bir uyarı aklıma geldi. Mevsimine göre kalın giyinmiş kıyafetler, etrafı kolaçan eden bakışlar ve donuk yüz ifadesi. Bu şahıs tam da bu tarife uyuyor gibiydi. Siyah bir ceket giymişti. Sergilediğimiz eserlerden daha ziyade etrafa bakıyor gibiydi ve elinde siyah bir çanta vardı. Bir an göz göze geldik. Daha sonra onu gözden kaybettim. Panik içerisinde güvenliğe haber verdim. Fakat bu arada kalbim sıkışmaya başladı. Soğuk soğuk terlemeye başladım ve nefes alamadım. Derin derin nefes almaya çalıştım.
Bomba
Bomba olabilir diye düşündüm. Çok kalın giyinmiş.
Tamam, siz bir sakin olun.
Şüpheli şüpheli de bakıyor.
Tamam, sakin olun. Ben hemen polisi arıyorum.
Ama işin tuhaf tarafı ki sanki bu olayları yaşayan ben değildim de bir sis bulutunun arkasında kendimi seyrediyor gibiydim.
Gaye her günkü gibi sabah hazırlanıp severek yaptığı işine gitti. O gün beklenen turist grubu gelene kadar her şey yolunda gidiyordu. Ancak Gaye tarafından yapılan bomba ihbarı her şeyi değiştirdi.
Gaye Hanım arayıp acil durum var deyince ben direkt koştum yanına. Yani müzede canlı bomba gördüğünü, sonra da gözden kaybettiğini söyledi. Yani ben beş senedir çalışırım burada, hiç bu kadar büyük bir olayla karşılaşmamıştık daha önce. O gün kalabalıktı müze, ziyaretçiler vardı, onları tahliye etmemiz gerekiyordu. Bir yandan da şahsı aramamız gerekiyordu. Yani biz güvenlik görevlisi ekibi olarak işin altından kalkamayacağımızı anlayınca polise haber verdik.
Arkadaşlar güvenlik nedeniyle burayı boşaltıyoruz. Biraz acele edebilir miyiz? Çantayı yere bırakır mısınız lütfen? Evraklar var içinde. Lütfen çantayı yere bırakır mısınız beyefendi?
O sırada ben ziyaretçileri tahliye edeyim dedim ama Gaye Hanım'ı öyle herkes panik içinde görünce kaçışmaya başladılar.
Bu ihbar üzerine emniyet güçleri de harekete geçmişti. Fakat Gaye hakkında bilmedikleri bir gerçek vardı. Şimdi gelin Gaye'nin gizemli yaşamının kapılarını birlikte aralayalım.
Sanırım ilkokula başladığım seneydi. altı yedi yaşlarında olmalıyım o zaman. Annemle Kemeraltı Çarşısı'na gitmiştik. Oldukça kalabalık bir çarşıdır orası. Ben öyle sağa sola bakınırken bir anda geride kalmışım. Annemi kaybettim. Çok korkmuştum ve ağlamaya başladım.
Anne. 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 Anneciğim. Anneciğim neredesin? Anneciğim. Anne.
Herkes başıma toplandı. Esnaftan birileri tabureye oturttu, su içirmeye çalıştı. Ama hıçkırarak ağlamaktan onların sorularına cevap veremedim. Sonra annem geldi polislerle. Zabıta da olabilir, üniformalı birileri yardım etmiş demek ki. Derken ben bu olayı unutmuşum. Bir gün terapistimin sorduğu bir soru bana bu olayı hatırlattı. Ve inanılmaz derecede rahatladım. Bir nedenim varmış, tuhaf değilmişim dedim.
Gaye tedaviye başladıktan birkaç ay sonra beni telefonla aradı. Küçükken yaşamış olduğu bir olayı hatırladığını söyledi. Açıkçası çok şaşırmıştım. Bu olay üzerine hiç konuşmamıştık çünkü.
Hani sen, ben küçüktüm daha, elimi bırakmıştın. Benim psikoloğum ondan biraz bahsetti de. Hı hı. Hatırlıyor musun sen o olayı?
Bu üzücü olay gerçekten beni o kadar çok etkilemişti ki, ya kaybedersem, ya onu bulamazsam, ya kaçırırlarsa diye çok korkmuştum. Gerçi onu bulmamız yarım saat bile sürmemişti. Ama ömrümden ömür gitmişti. Uzun süre çarşıya gidememiştim. Dışarıya çıktığımda ise elini sımsıkı tutuyordum, kaybetmeyeyim diye. Yaşanan bu üzücü olay bazen benim yüzümden mi, benim yüzümden mi yaşandı diye hep düşündüm. Kendimi suçluyordum.
Terapisti tek başına neden olamayacağını söylemiş olsa da içim rahat değil. Keşke yaşanmasaydı böyle bir şey.
Çocuklukta yaşanan böylesi bir kaybolma, yetişkin yaşamında agorafobiye neden olabilir mi? Niçin bu tür hikayesi olan pek çok kişi normal bir şekilde yaşamına devam ederken Gaye'de ise agorafobi gelişti?
Gaye ile ortak arkadaşlarımız vasıtasıyla tanıştık. E, tanıştıktan kısa süre içerisinde kaynaştık. E, en başından beri her zaman pimpirikliydi. Örneğin e, bir vapura bindiğimiz zaman dışarıda az bir dalgalanma bile olsa hep içeri geçmek isterdi. Sinemaya veya tiyatroya çok fazla gitmek istemezdi. Hiç gitmezdi demek demiyorum ama fazla tercih etmezdi. Bayanlar alışverişi sever genelde. E, ama Gaye alacağını hemen alır ve oradan uzaklaşmak isterdi.
Bir gün eşimle süpermarkete gitmiştik alışveriş yapmaya. Ben reyonlar arasında sebze meyve alıyordum. O da fırın bölümüne gitmiş. O an yine o günkü gibi aynı şeyleri hissetmeye başladım. Vücudumda bir uyuşukluk, soğuk soğuk terler dökmeye başladım. Hemen yere çömeldim. Herkes başıma toplandı. Neyse ki Bülent tam zamanında yetişti. Dışarı çıkalım biraz hava al dedi. Dışarı çıktık, hava aldım. Bir süre sonra geçti. Ama yaşadığım bu on on beş dakikalık bir süreç bana hiç bitmeyecekmiş gibi geldi ve kalp krizi falan geçiriyorum zannettim.
Sorunun psikolojik olduğu belliydi. Atak anı benim de gözümü korkuttu. Yine de bir doktora görünmeli diye düşündüm. Fiziksel bir rahatsızlığı olabilirdi çünkü. Acile gittiğimizde ilk e, panik atak olabileceğini oradaki doktordan öğrendik.
Ben ona hastaneye gitmeyelim demiştim. Zorla götürdü beni acile. Acildekiler panik atak dediler. Daha sonra internetten araştırdım. Belirtileri aynıydı. Panik ataktan kurtulamayacağım, tekrar aynı şeyleri yaşayacağım diye daha çok strese girdim. Gerginliğim her geçen gün daha fazla artmaya başladı. İşe başladım ama severek gidip geldiğim işim bir hapishane gibiydi. Duvarlar üzerime üzerime geliyordu.
Tüm bu yaşananların ardından Gaye ile ilgili yolunda gitmeyen bir şeyler olduğu ortadaydı. Peki doktorlar şüphelerinde haklı mıydı? Panik atak ne gibi belirtilerle kendini gösteriyordu?
Bütün canlılar bir tehlike anında ya kaçarlar ya savaşırlar. Şimdi kaçmak ve savaşmak için de ellerimiz, kollarımız hareketlenmesi gerekiyor. Dolayısıyla kalp, kola ve bacağa daha çok kan pompalayabilmek için fazla çalışır. Karından ve diğer yerlerden kanı çeker. Kişi bunu nasıl hisseder? Çarpıntı, ellerde uyuşma, titreme, sanki böyle içim boşalıyor, karnım çekiliyor gibi hisseder. Terler, hatta bazen altına kaçırma bile olabilir. Şimdi bu evrimsel bir şey. Yani bütün canlılar, kedi, köpek, insan, böcek hepsi bunu yapar. Fakat tehlike bazen gerçek bir tehlikedir, bazen değildir.
Tehlike olmaksızın, yani ortada korkulacak bir şey olmaksızın tehlike var gibi algılandığı ise bir rahatsızlık var ortada. Yani buraya silahlı biri girse hepimiz kaçarız. Ama silahlı biri girmiş, girmek değil de cam açıldığında ben onun silahlı biri giriyormuş gibi algılarsam, yani olmayan bir tehlikeyi tehlike gibi algılarsam vücudum aynı tepkiyi verebiliyor. İşte biz buna endişe ya da tıp dilinde anksiyete diyoruz. Panik atak bütün anksiyete bozukluklarında görülebilir. Hatta anksiyete bozukluğu olmaksızın günlük hayatımızda da ani bir olay karşısında görülebilir. Yani panik atak tek başına bir rahatsızlık değil. Ancak panik atak tekrarlayan hale gelir ise, Gaye Hanım'da olduğu gibi yanında ayrıca diğer sıkıntıları da getirirse biz buna panik bozukluk diyoruz. Ne oluyor panik atakta? Kişi ölecekmiş gibi hissediyor, kalbi yerinden çıkacakmış gibi hissediyor. Acaba kalp krizi mi geçiriyorum? Bize en çok öyle geliyorlar acillere. Acaba kalp krizi mi geçiriyorum? Bana bir şey mi oluyor? Çıldırıyor muyum? Ölüyor muyum gibi on on beş dakika sürüyor bazen. Ancak kişiye saatler gibi gelebiliyor ve yoğun bir bulantı, korku, endişe hali, acillere götüren bir durum.
Geçirdiği panik atak agorafobiye neden olmuş ve üstelik de bir müzede kalabalık kapalı bir yerde gün boyu çalışmak zorunda olan Gaye'yi gittikçe zorlamaya başlamıştı. Peki genellikle açık alan korkusu denilen agorafobinin özellikleri neler?
Panik bozukluk çoğunlukla agorafobi ile seyreder. Nedir agorafobi? Agorafobi meydan ya da alan korkusu gibi çevrilir ancak e, sırf alan değil. Kalabalık bir yerde, bu tiyatro olabilir, alışveriş yeri olabilir, açık alan olabilir, bazen kapalı alan olabilir. Yani kişinin başına bir iş gelirse yardım alamayacağını hissettiği bir yerde korkuya, endişeye kapılma halidir. Ve e, böyle zamanlarda kişi başıma bir iş gelir diye düşünerek de buralara çıkmaz. Yani kaçınma gelişir. Ve sürekli o korkuyu, endişeyi tekrar tekrar yaşayacağına dair ikinci bir endişe yaşar. Ve bu yüzden de evden dışarı çıkmamaya bile gidebilir yolu.
Aslında Gaye'nin yaşadığı giderek artan bu ataklar ve bayılmalar müzede yaşanacak korku dolu dakikaların habercisi miydi?
Olayın gerçekleştiği gün bir ihbar aldık. Bomba ihbarıydı. Bomba imha ekibinden arkadaşlara haber verip yola çıktık. Olay yerine intikal ettiğimizde ortama bir kargaşa hakimdi. Bina tahliye edilmişti ve çanta dışarıya çıkarılmıştı. Bomba imha ekibinden arkadaşlar çantayı fünyeyle patlattılar ve içinden bir şey çıkmadı.
Kontrollü patlama.
O esnada bize haber veren bayan bayılmıştı ve ambulans görevlileri tarafından müdahale edildi.
Ortada bir gariplik olduğu kesindi. Emniyet güçlerinin Gaye hakkındaki şüpheleri artmaya başlamıştı. Peki Gaye'yi bu duruma düşüren ve tüm dikkatleri üzerinde toplanmasına neden olan şey neydi?
Mesai arkadaşlarımdan birinden telefon aldığımda hemen müzeye doğru yola çıktım. Telefonda biraz bahsetmişlerdi olaylardan. Bir yanlış anlamanın olayları ne hale getirebileceğini gözlerimle gördüm. Oraya vardığımda e, Gaye bitmişti, tükenmişti. Şüphelendiği şahıs e, gerçi şikayetçi olmadı Gaye'den. Tabii Gaye kaç kez özür diledi bilmiyorum adamcağızdan.
Ben çok üzgünüm, gerçekten çok üzgünüm. Böyle bir şey yaptığım için.
Kıyafetlere göre yargıladınız yani.
Eve vardığımızda Gaye berbat durumdaydı. E, işimden de oldum, işimi de kaybettim deyip iyice hayata küsmüştü.
Şu gözyaşlarını sil artık. Ben de üzülüyorum bak. Çok zor günler atlatıyoruz ama hepsini geçireceğiz yani.
Bomba yokmuş, hiçbir şey yokmuş. Ben boşu boşuna adamcağızın bütün şeyini, gününü rezil ettim. İnsanlara rezil oldum.
Gaye'nin yanlış anlaması birçok kişiyi etkilemiş ve büyük bir paniğe neden olmuştu. Olayın ardından yaşadığı suçluluk ve utanç duygusunu kaldırmak Gaye için oldukça zordu. Ancak bu krize dönüşen yanlış anlamanın bedeli maalesef Gaye'nin yaşadığı kötü duygularla kalmayacaktı. Bir an dışarıda olmanın sizin için büyük bir tehdit haline geldiğini düşünün. Vücudunuzun dışarıya her adım attığınızda kendi alarmını devreye soktuğunu, kalbinizin çarpmaya başladığını, nefes alamadığınızı ve olmak istediğiniz tek yerin eviniz olduğunu düşünün. Bu durumdayken yaşamı sürdürmek imkansız mı diyorsunuz? Bizimle kalın ve Gaye'nin hikayesini dinleyin. Psikopatoloji devam ediyor.